Herkese selam efendim. Videoma hoş geldiniz. Bir pazar testiyle, bir pazar videosuyla daha birlikteyiz. Half Moto'dayız. Test yapalım dedik. Sizlere video ulaştıralım dedik efendim. Bugünkü konuğumuz İngilizlerin maceracı bıçkın çocuğu Tiger bin iki yüz G T Pro efendim. Hakikaten çok heybetli duruyor. Çok agresif duruyor. Bu iki bin yirmi iki modeli, güncel versiyonu değil. Güncel versiyonunda tabii daha fazla yenilikler var. Ama bu kasayı hiç test etme şansım olmamıştı. O yüzden bu testi, bu videoyu yapmak istedim. Çok da soruluyordu açıkçası. Burası da oldukça kalabalık. Size hızlıca motordan bahsedip yola çıkmak istiyorum. Üstünde Metzeler Tourance Next lastikler var. Şöyle yüksekte bir egzoz. Bakıyorum burada hani işçilik, şase, boya, karenaj, sticker hepsi çok şahane, çok kaliteli. Hakikaten Avrupalı gibi duruyor. Anahtarsız çalıştırmalı. Şöyle anahtarını da göstereyim size. Şöyle bu tarafına geçiyorum. Sürücü için böyle alçakta ama yolcu için böyle yüksekte bir oturma yeri var. Seyahat ederken yolcunuz sizin kaskınızın üzerinden yolu çok rahatlıkla görebilir. Şuradan böyle açıyorsunuz abi. Ekran geliyor. Ekran böyle bir mataralı. Bunu birazdan anlatacağım size. Geç geliyor, yavaş falan. Böyle oynar bir camı var. Şöyle rahatlıkla aşağı yukarı oynatabiliyorsunuz. Düğmeler, sinyaller, hani evrensel, hepsi yerli yerinde. Güzel. Malzeme kalitesi çok güzel. Aynaları bir değişiklik geldi bana. Normalde biz diamond aynalara alışmışız. Şöyle size alttan da göstereyim. Efendim, Brembo'nun kaliperlerini görüyorum. Tabii şaft aktarmalı. Şaft demişken size teknik verilerinden de bahsedeyim. bin yüz altmış cc sıvı soğutmalı paralel üç silindir, yüz elli beygir, yüz otuz Newton metre tork üreten böyle hayvani güçlü bir alet. altı vitesli on dokuz on yedi amortisörleri var. Showa'nın amortisörleri var. Semi aktif ayarlanabilen, yani sürüşe başlamadan ayarlıyorsunuz. Tabii sürüş esnasında da ayarlayabilirsiniz. Onda bir sorun yok. Üstünde yedi inç bir T F T ekran var. Toplamda da iki yüz kırk beş kiloluk bir ıslak ağırlığı var. yirmi litre benziniyle birlikte. Teknolojiler tabii o biçim. Yani yok yok. Sürüş modları, elektronik gaz, elektronik amortisör, semi aktif ayarlanabilir tabii ki. Viraj A B S, traction kontrol vesaire vesaire. Yani teknolojiler de çok fazla. Vallahi açıkçası denemek için, sürmek için sabırsızlanıyorum. Lafı da çok uzatmak istemiyorum. Bir çıkalım, sürelim, bakalım bize neler hissettirecek. Açıkçası ben de çok merak ediyorum. Yolda görüşürüz efendim. Evet efendim, motorumuzun başına geldik. Böyle anahtarsız çalıştırmalı bir anahtarımız var. Benzin deposu da buna bağlı. Onu da söyleyelim. Bu güzel olması gereken bir şey. Bu sınıf için konuşuyorum. Şuradan böyle motorumuzu açalım. Tabii ekran böyle Bayağı bir gecikmeli animasyonlar, bir şeyler. Bak on on iki saniye geçti neredeyse. Ekran böyle sanki hani şey, hani RAM yetmiyor da <laughs> bilgisayar kaldırmıyor gibi bir havası var. Ama dolu dolu, hani bilgi dolu, göz dolduran bir ekranı var. Şu joystick aracılığıyla menülerde gezebiliyorsunuz. Burada amortisör ayarları var. İşte damping ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Onun haricinde işte sürüş modları, A B S'yi aç, kapa, traction, şu bu. İşte burada vites atma indikatörü, işte sürücü adı tanımlayabiliyorsunuz. Başta adınızla çağırıyor. İşte navigasyon verileri, yönergeler, telefon, S M S, GoPro intercom bağlantıları falan. Baya böyle teknolojik bir alet. Buradan sürüş modlarını da işte sport, offroad, rider. Rider dediği siz kendinize göre ayarlıyorsunuz. Rain. Hazır modlarda, roadlarda, sportlarda fix yani. Hemen amortisörü, amortisörü, işte gaz tepkilerini ona göre ayarlıyor. Siz sonra hani ince ayar yapmak isterseniz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şöyle size sesini de dinleteyim. Şu camı göstereyim size. Cam da oldukça kolay. Şu camın kenarındaki böbreklikler oldukça güzel. Güzel yani. Şimdi buradan bir Maltepe'ye doğru bir süreceğim. Orada bir işlerim var. Onun dönüşünde de böyle Kuzey Marmara'dan bir yapıştırırız. iki yüzün üstünde ne yapıyor? Ne ediyor? Yolda tutabiliyor muyuz? Ona bir bakmak istiyorum. Rakipleriyle kıyaslarken benim için önemli bir etken çünkü. Oh, motor bu arada hani oldukça yüksek abi. bir yetmiş beş boyumla ayaklarımın uçlarıyla yere basıyorum. Şayet bu aradığınız bir detaysa. Hidrolik ama çok yumuşak bir debriyajı var bu arada. Onu da söylemem lazım. İşte buradan elcik ısıtmayı açabiliyorsunuz. Burada işte koltuk ısıtma var. Böyle bilimum yerlerinizi ısıtan <laughs> güzel sistemler var. İşte gündüz ledini aktif edip kapatabiliyorsunuz. Zaten hani aydınlatmalardan bahsetmiştik. Oldukça yeterli aydınlatmaları var diyebilirim. Şuradan yavaştan yola çıkalım. Aha, istop ettik. Hakkını veremeyen gitsin kumda oynasın olduk, iyi mi? <laughs> Vallahi böyle üstüne oturunca büyük bir alet, büyük bir makine kullandığınızı size hissettiriyor. Onu söylemem lazım. Heybetinden ödün vermeyen bir makine ki bu bizim ülkemizde çok aranan bir şey biliyorsunuz. Ergonomisine baktığımda böyle ayaklarım, dizlerim motoru çok güzel sardı diyebilirim. Gidonun bana yüksekliği ve yakınlığı, gidon bana bir tık uzak kaldı. Hani boyum itibariyle bir yetmiş beş benim boyum. Biraz daha bana yakın olsa iyi olurdu. Tabii motorun süspansiyonlarını bir tık sert de ayarladığımız için bu tarz çukurlarda, çakırlarda biraz sert davranmasını da normal karşılıyorum diyebilirim. Buradan yola çıkalım. Öncelikle bir benzin almamız gerekecek.
Tabii üç silindirin akıcılığıyla da quick shifter oldukça güzel çalışıyor. Onu da söylemem lazım. İnişte de çıkışta da çok devir seçmeden tık diye geçiyor. Güzel. Aynaları bir tuhaf. Böyle hani genelde biz motosikletlerde diamond aynalara alışmışız ya. Bu böyle biraz bir değişik geldi. Motorun bu arada hani dengesi falan nasıl derseniz abi bu hani Tiger bin iki yüz eskiden beri böyle bir ağırlık merkezi çok yukarıda, bir evirmesi çevirmesi zordur falan. O aynı hissiyat devam ediyor. Onu söylemem lazım. Motora alışabilmeniz için böyle hani bir süre üstünde zaman geçirmeniz gerekebilir. Kolay kullanımlı ya hemen ben aldım buna biniyorum denecek bir motosiklet değil abi. Şurada arada geçerken direkt kendini hissettirdi. Ama ivmelenmesi falan şahane ya. Eşek gibi gidiyor yani. Arka fren denedim, güzel. Wow, <laughs> ön fren ne oğlum öyle üstünden atıyordu beni ha. Acayip ön fren. Vallahi frenlerini sevdim, ivmelenmesini sevdim. İlk intibası güzel. Evet, benzinimizi aldık. Gazı çektiğinde bak şu devirin içinde gene bir gıcıklık var böyle. Bir iki bine kadar böyle bir duruyor, oradan sonra bir yavaş yavaş iniyor. Nedense anlamadım ya. Şuradan yavaş yavaş yola çıkalım efendim. Vallahi motor çok bir takırtılı tukurtulu ya. Onu anlamadım, sevmedim de. Hani böyle tamam Avrupalı motosikletler bir lakara lukara da. Bu arada üstünde de sıfır lastik var. Normalde motor bin küsür kilometrede lastikle ilgili bir geri çağırması varmış motorun. Rodaj bakımına gittiğinde sıfır lastik takmışlar. Üzerinde Metzeler'in daha mumu üstünde lastikleri var. Onu söylemem lazım. Bak bu sefer buradan gitmiyorum, buradan gidiyorum. Rotayı değiştir diyorsunuz ya arada. Alın size değiştirilmiş yeni rota. <laughs> Rota oluşturuldu. <laughs> En çok sıcaklığını merak ediyorum. Yani bacağıma böyle bir sıcak verecek mi, vermeyecek mi? Ya bu büyük adventure sınıfında insanların büyük depo ve şaftla alakalı talepleri var. Şimdi B M W'de zaten şaft yıllardır var. Bunu biliyoruz. E Tiger bin iki yüz de zaten hep şaftlıydı. Şimdi Tiger bin iki yüz, bunun deposu yirmi litre. Bu, bir de bunun Explorer versiyonu var, otuz litre. Yok abi biz benzinciyle menzinciyle uğraşamayız diyen bir tayfa var. G S Adventure tayfasında da biliyorsunuz onu. Neyse boş verin şimdi depoyu mepoyu az gazlayalım. Alet çok fena gidiyor ya. Frenler de aynı fenalıkta cevap veriyor bu arada. Ya alt devir falan zaten hiç konuşmuyorum ya. Depo konusuna sonra geleceğim. Bak şu an beş, altı vitesi arttırdım. Şu an bir gazı kapatıyorum. Bir alt devirlerine bakacağım. Şöyle düşsün, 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 düşsün. Az daha düş. Az da frene basayım. Düş, ellilere kadar düş. Çek gazı.
Vallahi eskiden sanki bu işler daha bir akıcı oluyordu Triumph'ta ya. Ama gene de alt devir tabii ki şahane. Laf edene Allah taş eder yani. Alt devirleri çok keyifli. Üst devirlerine de Kuzey Marmara'da bakacağız. Evet, depo konusuna geri dönecek olursam büyük depo isteyen bir kitle var. Abi önemli değil, motor on kilo daha ağır olsun. Bizim zaten araziyle falan da bir işimiz yok. Biz uzun menziller istiyoruz diyen bir kitle var. Onlar da mesela bunun daha çok Explorer versiyonu ile ilgileniyorlar. Bu daha çok böyle hani yol endurosu diyen var, asfalt odaklı adventure diyen var. O kitleye hitap eden versiyonu abi. Ama rüzgar neredeyse hani kaska hiç yemiyorum. Hafif yanlardan böyle bir rüzgar geliyor. Onun haricinde konforu, oturuş pozisyonu, işte selenin rahatlığı vesaire, bunların hepsi güzel. Sevdiğimi söylemem lazım. Ben bu yeni nesillerine hiç binmemiştim. Bu makine geleli üç dört sene oldu Türkiye'ye. Denk gelmemiştim. Hani test etmek de çok isabetli oldu benim için. Çünkü çok soruluyor abi. Abi bin iki yüz elli G S mi alalım, Tiger mı alalım? Abi işte bin iki yüz doksan mı dersin, bu mu dersin? Valla şimdi kullandığımda hani bin iki yüz doksandan daha akıcı bir makine diyebilirim. Onu söylemem lazım. Yüksek süratlerdeki stabilitesini niye merak ediyorum? Gene bin iki yüz doksanla kıyaslamak için. Sınıfta en deli bozuk giden malum bin iki yüz doksan. Hani ben bu sınıfta bu kadar gücü ne kadar manasız bulsam da bunu talep eden bir kitle de var yani. Abi biz iki yüz ellinin üstünde gideceğiz. Hani iki yüz elli üstünde gideceksen niye bu sınıftasın? O da aslında bir soru işareti ama arz talep, bir şey diyemem. Bu sınıfta iki yüz ellinin üstünü çok iyi başaran kim var? Multistrada var, bin iki yüz doksan var. Tabii bin iki yüz doksanı yolda tutmayı başarabilirseniz. G S eskiden hız olarak bunların çok gerisinde kalıyordu ama artık o da bin üç yüz G S ile yüz kırk küsür beygirleri yakalayıp hani iki yüz kırklı iki yüz elli süratleri çıkarabilecek pozisyona yaklaştı. Biraz o konuda artık rakibi de azalıyor. Makas çok daraldı. Ama gelin görün ki fiyat makası çok açıldı bu sefer. Hani bunu alacağıma G S alırım diyemiyoruz artık. Çünkü bunun hala fiyatı bin üç yüz G S'lere göre çok makul. Hani neyle kıyaslanır? Multi V dört S ile kıyaslanır ama ondan da makul fiyatı. bin iki yüz doksanla kıyaslanır. Onun da liste fiyatından çok çok makul. Her halükarda hani fiyat, performans, işte ne verdim, ne aldım diye bakıldığında Tiger bu anlamda başarılı gibi duruyor. Kayıtlı bir kroniği ya şu çok kötü, bu olmasaydı düşünürdük diyebileceğimiz bir pozisyonda yok. Ama şunu söylemem lazım ki eskiye oranla çok böyle takara tukara, çok titreşimli. Ben çünkü bunun eskisini baya böyle hani uzun yolda da kullanma imkanım olmuştu. Vakit geçirme imkanım olmuştu.
Ama fişek mi fişek abi, böyle bir gitme şekli yok ya. Sen adventure'sın, kendine gel yani. <laughs> Motoru böyle üst devirlerde tutmak için, yani gücü elinizin altında hissetmek için böyle altı bin devirlerde tuttuğunuzda titreşim böyle bir rahatsız etmeye başlıyor. Elcikte, depoda, ayak peglerinde böyle her tarafta hissedilebilir. Eşit dağılmış homojen bir titreşim var, onu söyleyebilirim. Hani yorar mı? Eğer böyle viraj kovalayacağız diyorsanız yorabilir. Onun haricinde hani çok sizi üzeceğini düşünmüyorum. Çünkü bununla seyahat ederken çektiniz altıya yüz kırk yüz elli ile hiç sorunsuz akıcı bir şekilde uzun uzun yol gidebilirsiniz. Vallahi ne yalan söyleyeyim, genel olarak sevdim motoru ha. Hani şekil şemal görüntü, hani o adventure abi bizde malzeme büyük hissiyatı zaten güzel. Ne olsun isterdim artık, yani B M W'nin iki bin on altı yılından beri yaptığı, yapabildiği dinamik elektronik süspansiyon olsun tabii ki isterdim. Hani bunu otur ayarla abi, işte buradan sonra gazlayacağız, sporta alayım. Abi ya biraz da konforlu gideyim, şuradan yumuşatayım. Hani insan bunlarla uğraşmak istemiyor. Özellikle bu kadar parayı verdikten sonra. Neyini sevmezsiniz? Şu ekrandaki hani bir laglı, pingli menülerin geçiş hızının yavaş olmasını sevmezsiniz. E bir de tabii satış sonrasında malum Triumph'ları bu ülkede yürütebilmek için ekstra bir çaba sarf etmek lazım. Ustan olacak, ustanın elinde parça olacak falan. Ya distribütörle ya da özel servislerle aran iyi olacak gibi bir durum var. Genelde bu komünitenin içinde olanlar ya abi işte biz şöyle çözüyoruz, böyle çözüyoruz falan gibi söylemlerde bulunuyorlar da bunu genel kurumsal anlamda ya her gittiğimiz yerde aynı hizmeti alabiliyoruz abi, hiçbir sorun yok diyeni de daha duymadım diyebilirim. Sürdükçe sürdükçe bu hani denge ağırlık işlerine de alıştım diyebilirim. İlk etapta biraz zor gelmişti. Şimdi tabii daha böyle bir elim ayağım debriyaja alıştığı için, ağırlığa alıştığı için daha rahat ettim. Ama ilk etapta zorlanmıştım, onu da söyleyeyim. Biliyorsunuz her motor insanın kendi enstrümanıdır. Her biri birbirinden farklıdır. Kanun çalan adamın eline cümbüş verirsen öyle oturup zart diye çalmaya başlayamaz. O enstrümanla biraz vakit geçirmesi gerekir. Eğitimlerde sıkça anlattığımız bir konudur efendim. Şanzımanlı geçişlerini falan çok beğendim ya. Çok yumuşak yani. Hani Avrupalı'dan hep böyle lakara lukara olmasını bekleriz ya. O öyle değil abi. Gayet güzel. Shifter da çok iyi çalışıyor. Shifter'sız debriyajla vites geçişleri de çok güzel, akıcı diyebilirim. Evet, şimdi gideceğim yere doğru yaklaştım. Burada kaydı kapatıyorum. Buradan dönüşte dediğim gibi bir Kuzey Marmara'ya doğru gazlarız. Orada ne oluyor ne bitiyor bakarız. Sonra da yavaş yavaş lafı toparlarız efendim. Birazdan görüşürüz.
Evet, enteresan biçimde iki yüz dörtte kesiciye girdi ya. Çok tuhaf. Neyse, burada o halde çok <laughs> deneyecek bir şey yok. Half Moto'nun önünde son son bir lafı toparlarız efendim. Görüşürüz. Evet, motoru sürdük ettik, sürüşümüz bitti. Half Moto'ya geri geldik. Eğlendiğimiz, sevdiğimiz, bizi mutlu eden motorlardan bir tanesi oldu. Sevmediğimiz yanları olmadı mı? Oldu elbette. Mesela bu amortisörlerin semi aktif değil de artık dynamic olmasını ben beklerdim. Zira hani rakiplerine baktığımızda Multistrada olsun, B M W olsun bunu senelerdir dinamik olarak yapabiliyordu. Bu olsa daha iyi olurdu. Sevmediğimiz bir yanı iki yüz dörtte limitli olması oldu ve bu limit kaldırılamıyormuş. Baya kötü. Hatta burada Tiger binen arkadaşlar vardı. Abi biz dokuz yüz ile bin iki yüzleri yeniyoruz falan filan demişlerdi. Bu biraz kötü. Bunu sevmedim. Cam kafaya aldığım rüzgar noktasında çok yeterli olduğu halde yandan aldığım rüzgar beni çok rahatsız etti. Özellikle iki yüzlü süratlerde bunu sevmediğimi söylemem lazım. E tabi satış sonrası ile ilgili işler biliyorsunuz. Hani Triumph, Ducati hep bir düşündürüyor. Bununla ilgili kafamda soru işaretleri var. Bu biraz düşündürdü. Ama genel olarak sevdim, eğlendim. Hatta bu sınıfta ne var ne yok diye baktığımızda işte bin iki yüz doksan, bin iki yüz elli G S, bin üç yüz G S, işte Harley Davidson Pan America, bunları böyle yan yana koyduğumda evet en başa gene G S'i koyacağım. Hani G S bunun kadar eğlendirmiyor ama bundan daha stabil, daha akıcı, daha sorunsuz, daha uzun ömürlü ve daha pahalı. Bu hani fiyat anlamında, performans anlamında hepsinden iyi diyebilirim. bin iki yüz doksandan da, Ducati'den de, B M W'den de listesel olarak ucuz. Keza ikinci elde de ucuz. Yani buna sekiz yüz elli bin lira falan diyorlar herhalde Half Moto'da. Hani ne verdim ne aldım diye baktığında mantığı var. Ama gene de bu bantta bana sorarsanız ben herhalde G S'ten yana olurdum. Bu fiyatlara bin iki yüz elli G S bulunabileceğine inanıyorum. Ama motor dediğim gibi G S'te daha çok eğlendirdi beni. Tam kimin motoru biliyor musun? Böyle gençliğinde bin arar, işte Z Z R falan kovalamış arkadaşlarınızı düşünün. İşte anası bir kız bulmuş, evleniyor, çoluk çocuğa karışacak. Oğlum bırak artık şu şeytan işini deyip motoru sattırdılar adama. Tabi adamın içindeki ateş sönmüyor. Çocuk da böyle iki üç yaşına geldi. Hanımı kandırması lazım. Hanım gel beraber bineriz, seyahat ederiz falan. Bak bu sakin motor. Öyle hızlı da değil. Tıraş, yalan yani. Tam o adamın motoru. Hakikaten hani böyle sekiz bin devirden sonra içinden canavarlar çıkıyor. Çok eğlendiriyor insanı. üç silindir oluşu, alt devirlerinin dolu dolu oluşu falan. Üst devirler zaten kopuk. Hakikaten çok eğlendiğimi söylemem lazım. Gene de hani atladığım, anlatmadığım bir şeyler varsa mutlaka aşağıda yorumlarda sorun. Hepsine dönüp cevap vereceğimden emin olabilirsiniz. Konuyla alakalı deneyimleriniz, fikirleriniz varsa yorumlara mutlaka onu da bekliyorum. Hiçbir fikriniz yoksa dahi bir nokta, bir virgül, bir emoji ile yorum yaparak destek olursanız beni çok memnun edersiniz. Videoyu da faydalı bulduysanız beğen butonuna basıp beğendikten sonra paylaş butonuyla eşe dosta gönderip bir de hype'larsanız çok fazla destek olmuş olursunuz. Bu videomuz da bu kadardı. Bize bu test imkanını sunan Half Moto'ya da fazla fazla teşekkür ediyoruz. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın efendim.